Arkadaşlar selamlar. Ee, bugün iki bin on üç model Volkswagen Caddy orijinal kumandalı yedek anahtar uygulaması gerçekleştirdik. Bu mevcut anahtarımız. Bu da yeni yapmış olduğumuz anahtar. İlk önce eskisini kontrol ediyorum. Bu eskiyi. Bu da yeni yapmış olduğumuz anahtar.
Geleceğim biraz sonra.
Kumandalarımız sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Eğer yedek anahtarı ihtiyacınız olur ise bizimle iletişime geçebilirsiniz. Trend Elektronik Nihat sıfır beş yüz elli iki dokuz yüz elli altmış iki sıfır iki. Hayırlı günler dilerim.